Bu dersimizde ise koşul ifadeleri alakalı uygulamalar yapalım. Şimdi yapacak olduğumuz uygulamalar şu şekilde. İlk uygulamamızda kullanıcıdan isim, yaş ve eğitim bilgilerini isteyeceğiz ve kullanıcının ehliyet alıp alamama durumunu kontrol edeceğiz. Kullanıcı en az 18 yaşında ve ayrıca eğitim durumunda lise ya da üniversite olması gerekiyor. Aksi halde kullanıcı ehliyet alamaz. İkinci sorumuzda ise bir öğrencinin iki yazılı bir sözlü notunu alacağız ve bu notlarla birlikte bir ortalama hesaplayacağız ve ortalamanın geldiği aralıktaki not bilgisini kullanıcıya söyleyeceğiz. Örneğin ortalama bizim için 46 bilgisine karşılık geliyorsa 2 bilgisini kullanıcıya göstereceğiz. Ya da örneğin 86 bilgisi ortalama bilgisine karşılık geliyorsa bu durumda geçme notunun 5 olarak değerlendirildiğini kullanıcıya söyleyeceğiz. Son sorumuzda ise trafiğe çıkış tarihi alınan bir aracın servis zamanını aşağıdaki bilgilere göre hesaplayacağız. Burada önemli olan kullanıcıdan bir trafiğe çıkış tarihi alacağız ve bu tarihi gün açısından değerlendireceğiz. Yani 365 güne kadar birinci servis yılı ya da 365 ile 365 çarpı 2 aralığında ise ikinci yıl ya da 365 çarpı 2 ile 365 çarpı 3 arasında kalıyorsa üçüncü servis yılı olarak kullanıcıya bunu söyleyeceğiz. Tabii ki kullanıcıdan servis tarihini alıp aracın ilk önce kaç gün boyunca trafikte olduğunu hesaplamamız gerekiyor. Eğer kullanıcıdan aldığımız bilgi direkt örneğin 366 gibi olsa, trafikte 366 gündür eğer araç oluyorsa bu durumda kontrolünü sağlamak kolay. Ancak işleri biraz daha zorlaştırmak istiyorum. Gelip örneğin 2018 bölü 8. ayın birinde araç trafiğe çıkmış olsun. Bu durumda bu bilgiyi kullanıcıdan alalım ve bu bilgiye göre şimdinin tarihiyle farkı alarak, yani bu durumda ne deriz? Şimdinin tarihi ile bunun arasındaki farkı alırız ve farkı gün olarak ortaya çıkarmamız gerekiyor ve bu güne göre sorgulamamızı yapmamız lazım. Tabi bu işlemi yapabilmek için datetime modülünü biliyor olmamız gerekiyor. Şu aşamada tabi modül kavramını bilmiyoruz ve datetime modülüne de bakmadık. Ancak bilmediğimiz bir konuyu araştırıp bu konuyla alakalı olarak işlerimizi yapabiliyor muyuz? Bu da tabii ki önemli. Dolayısıyla bu modülü kendiniz araştırıp kullanımını öğrenin ve daha sonra bu soruyu bu şekilde yapmaya çalışın. Ki zaten kursumuzun içerisinde datetime modülünü modüller bölümünde anlatmaktayım. Bu dersi seyretmeden önce bu işlemi kendiniz internet üzerinden datetime modülünü Python datetime modülü yazarak bu şekilde bir araştırma yapıp bunu öğrenip daha sonra soruyu çözmeye çalışın. Tabii ki videonun geri kalan kısmını seyrettiğinizde bunun çözümünü zaten ben yapacağım. Ancak bunu kendiniz araştırıp kendiniz yapmanız gelişim açısından bence çok önemli. Dolayısıyla bu açıdan bilmediğimiz bir konuyu da soru içerisine dahil etmeye uygun buldum. Peki şimdi soruları yapmaya başlayalım.
Şimdi ilk olarak kullanıcıdan bilgi alalım. Alacağımız bilgi örneğin isim bilgisi olsun, kullanıcının adı olsun, input ile isminiz diyelim. Ve daha sonra yaş bilgisini alalım. Kaç yaşında olduğunu bize söylesin. Şöyle yaşınız diyelim. Ancak bunu int'e çevirelim. Ve daha sonra eğitim bilgisi için eğitim deyip input ile eğitim bilgisini alalım. Eğitim bilgisi lise, üniversite ya da ilkokul şeklinde girilsin. Peki bu bilgilerle birlikte ne yapmamız lazım? Örneğin yaş bilgisinin 18'den büyük ya da eşit olma durumu olması gerekiyor ki bu bize true değer vermesi gerekiyor ki kullanıcının yaşı tutsun. Yaşının tutması tabii ki yeterli değil. Aynı zamanda dediğimiz için and dememiz lazım ve burada eğitim bilgisinin ise eşit eşit ya lise olması lazım ya da dememiz gerekiyor burada. Ya da bunu da or olarak belirteceğiz ve eğitim eşit eşit üniversite. Yani burada sorduğumuz iki tane soru var. Bir, yaşının 18'den büyük ya da eşit olması ve derken ikinci koşulunda doğru olmasını sağlamamız gerekiyor. Ve ikinci koşulumuzda ise eğitim lise ya da eğitim üniversite. Yani bir tanesinin doğru olması yeterli. Ve ikisini bütünlediğiniz zaman da buradan mutlaka true değer gelmesi lazım ki and operatörü de gerçekleşsin. Peki bunu if bloğu içerisine alalım ve bu soruyu sorduktan sonra print ile ehliyet alabilirsiniz diyelim. Alternatif olarak ise else kısmında ehliyet alamazsınız diyelim. Peki bunu eğer gelip çalıştırırsak bu durumda isminiz, yaşınız dediğimizde bakın ehliyet alabilirsiniz. Ya da başka bir bilgi girelim. Örneğin gelip 17 yaşında diyelim ve lise diyelim ve bu durumda ehliyet alamazsınız. Ya da yaşı tutsun, 19 olsun yaşı. Ancak burada tabii yaş bilgisine girmemiz lazım. Yaşımız tutsun ve eğitim bilgisi ise şöyle ilkokul olsun. OK dediğimizde bakın ehliyet alamazsınız şeklinde mesaj karşımıza çıkar. Ancak şimdi kullanıcı ehliyet alamazsın diye kullanıcıya mesaj veriyoruz. Ancak bu ehliyet alamazsınız neden dolayı? Yaştan dolayı mı, eğitimden dolayı mı? Bunu yapmak için şuradaki ikinci bloğu buradan alacağım. Eğer kullanıcının yaşı 18'den büyükse bu durumda burada bir koşul daha hazırlayacağım. Hazırlayacağım koşul ise burada eğitim bilgisi olacak. Ancak bu eğitim bilgisini yazmadan önce şunu keselim ilk başta. Yaş 18'den büyük ya da eşit değilse ehliyet alamazsınız. Yaşınız tutmuyor diyelim şuradan. Yaş tutmadığından dolayı direkt else kısmına geçer. Eğer yaşı tutuyorsa da eğitim bilgisini soralım. Lise ya da eğitim üniversite ise bu durumda ehliyet alabilirsin. Ancak aşağıda bir else diyelim ve burada da print ile ehliyet alamazsınız, eğitim durumunuz yetersiz diyelim. Ve çalıştırmadan önce burada isim bilgisini de ekleyelim. Şuradan f-string yapıp gelip buradan şöyle isim diyelim. Örneğin Ali ehliyet alabilir şeklinde yazalım. Ya da şöyle gelip isim şeklinde bir f-string oluşturalım. Ve Ali ehliyet alamazsın, eğitim durumun yetersiz diyelim. Ya da aşağıya geldiğimizde gene bir f-string ve burada da isim ehliyet alamazsın, yaşın tutmuyor diyelim. Bu şekilde bir mesajımız olsun. Peki kaydedip gelip çalıştıralım. Bu durumda ilk başta Ali diyelim, 17 yaşında ve lise mezunu olsun. Yaşı tutmadığından dolayı ehliyet alamazsın şeklinde mesajımızı alırız. Ya da Ali deriz, 19 deriz ve burada ilkokul deriz. Eğitim durumu yetmesin. Bu durumda eğitim durumundan dolayı alamaz ve Ali 19 yaşında ve lise mezunu ise bu durumda Ali'ye ehliyet alabilir şeklinde mesajı kullanıcıya verebiliriz. Peki gelip bunları yorum satırı yapalım ve ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ise bir öğrencinin iki yazılı ve bir sözlü notu olacak. Dolayısıyla yazılı bir şeklinde bir değişken tanımlayıp input ile birinci yazılı diyelim. Kullanıcı birinci yazılısını girsin ve yazılı notunu ise float'a çevirelim. Ve aşağı doğru arttıralım. Yazılı 2 olsun. Burası da sözlü not olsun. Şöyle ikinci yazılı ve burada da sözlü. Şuraya da düzgün yazalım. Ve gelip aşağıda bir ortalama hesaplattıralım. Şimdi ortalama gelen yazılı bilgisi artı yazılı 2 artı sözlü bilgisi, bunların hepsini toplayacağız ve en sonunda da 3'e böleceğiz. Şöyle bölü 3 diyelim. Bu durumda bize ortalama bilgisi gelecek ve gelen ortalama bilgisine göre burada if bloklarımızı oluşturacağız. Eğer ortalama Sıfırdan büyük ya da eşitse bu durumda and operatörüyle birleştirmemiz lazım. Sıfırdan büyük ve aynı zamanda gelip 24'ten küçükse şöyle ortalama şöyle 25 diyelim ya da 24 deyip eşittir de için içine katabiliriz. Print ile ortalamanız diyelim. Ortalama bilgisini yazalım. Ortalama diyelim. F-string ile ve notunuz diyelim. Burada notu ise gelip şöyle notunuz 0 diyelim. Peki aşağıya gelelim, bir elif oluşturalım ve elif'te bir koşul daha yazacağız. Koşulumuz ise ortalamanız 25 ya da 25'ten büyükse ve aynı zamanda ortalama eğer ki 44'ten ya da şöyle diyeyim 45'ten küçükse 44'ü de iki notun içerisine alacağız. Ve buradan print ile yazdığımızı olduğu gibi alalım. Gene aynısı olacak. Ve burada da yazacağımız notunuz 1 olacak. Yani bu durumda 25 ve 44 arası notunuz 1 yazacak. Ve bunları aşağıya doğru kopyalayalım. Bu durumda 45'i işin içine katalım. Ve burada 55 diyelim. Ve aşağıya gelelim. Şu 2 olacak. 54'e kadar 2 olacak. 45 dahil. Ve şurayı da 55 diyeceğiz. Ve şurası da 69 olacak. Ve notunuz burada 3 olacak. Peki şunları iki tane daha aşağıya doğru arttıralım. Şöyle 1, şöyle 2 diyelim. Şöyle şurası yine 69'dan büyük ya da eşittir olmuş. Şurası 69 değil de 70 olması lazım. 69, şurası da 70 olacak. 70'e eşit ya da 70'ten büyükse ve 85'ten küçükse, yani 84'e kadar notunuz 4 yazması lazım. Ve gelip buradan eğer 85 dahil 85'ten büyükse ve 100'den küçük ya da eşitse bu durumda da notunuz 5 şeklinde yazalım. Ve bunlar haricindeki her şey gelip else diyerek print ile yanlış bilgi girdiniz diyelim. Ortalama yanlış hesaplanmış olsun. Peki gelip uygulamamızı çalıştıralım. Gelip birinci yazılı notu 50, ikincisi 60, üçüncüsü ise şöyle 80 diyelim sözlü notu. Ortalama 63, bakın notunuz burada 3 çıkar. Ya da gelip hepsine şöyle 100 girmiş olsak ortalama 100, notunuz 4, burada yanlış oldu. Şurası 5 olacak.
Peki gelip çalıştıralım. 100, 100, 100 dediğimizde bakın notumuz 5 gelir. Ve buradan örneğin 70, 70, 70 desek notunuz 70 ve burada 4 bilgisi gelir. Peki yanlış bir bilgi girdiğimizi düşünürsek örneğin şöyle 120, 120, şöyle 120 desek bu durumda yanlış bilgi girdiğiniz gelir. Çünkü bizim aralığımız 100'e kadar olacak. Sıfırdan başlayacak 100'e kadar. Bunun haricinde gelen her bir bilgi için else bloğu çalışacak ve yanlış bilgi kullanıcıya yazdıracak. Peki bu şekilde aralıkları belirtebiliriz. Bunları yorum satırı yapalım. Ve gelip son sorumuza bakalım. Peki bu sorumuzda ise gelelim. İlk başta kullanıcıdan şöyle gün bilgisini alalım ve kullanıcı örneğin kaç gündür, araç kaç gündür trafikte şeklinde soru soralım. Aracınız kaç gündür trafikte diyelim ve buradan bir gün bilgisi alalım. İlk başta gün bilgisine göre buradaki bakım sürelerini yazdıralım ve daha sonradan datetime modülünü işin içine katarız. Peki ilk olarak gelen days bilgisi eğer ki 365'ten küçük ya da eşitse bu durumda print ile birinci servis aralığı diyelim. Yani eğer 365 güne kadarsa ki tabi bir alt sınır da ekleyebilirsiniz. Örneğin son 10 günde servis aralığı, servis zamanı geldi şeklinde yazabilirsiniz. Ancak benim için önemli olan aldığım bir sayıyı belli aralıkta kontrol ettirebilmek. Dolayısıyla 365'e kadar olan bütün aralığı ben birinci servis aralığı olarak kabul edeceğim. Ve ikinci olarak ise elif ile days eğer 365'ten büyük ve aynı zamanda days gelip 365 çarpı 2'den küçük ya da eşitse, yani 1 yılla 2 yıl arasında ise bu durumda ise print ile ikinci servis aralığı diyebiliriz. Ve üçüncü olarak gelip elif ile tekrar days eğer 365 çarpı 2'den büyükse ve aynı zamanda days 365 çarpı 3'ten küçük ya da eşitse bu durumda print ile ikinci servis aralığı diyelim. Ve aşağıya gelelim ve else kısmında ise bunlar haricindeki her bir süreyi örneğin hatalı süre bilgisi şeklinde nitelendirelim. Peki bu şekilde bilgileri aldıktan sonra gelip uygulamamızı çalıştıralım. Aracınız kaç gündür? Örneğin 36 gündür trafikte olsa, burada bir hatamız var. Buradan gelen bilgi tabii ki int'e çevirmemiz lazım. Gelen bilgi bizim için string. Şöyle CLS diyelim. 36 gündür trafikte birinci servis aralığı bakın. Tekrar uygulamayı çalıştıralım. Örneğin 369 diyelim ve ikinci servis aralığına girer. Ya da 796 dediğimizde gene aynı şekilde şöyle gelip şöyle 1023 demiş olsak, şuradaki servis aralıklarını değiştirmedik. Şöyle 3 diyelim.
Çalıştıralım. 1023 dediğimizde 3. servis aralığı ya da uygulamayı çalıştırıp şu şekilde fazla bir değer girdiğimizde ise burada bir hata almadık. Çünkü şurada yanlış bir değer yazdık ve çalıştıralım. Şöyle bir değer girelim ve burada da hatalı süre bilgisini alırız. Peki bu şekilde gelen gün bilgisine göre bu aralıkları belirtmemiz gayet kolay. Ancak gelip süre hesabını kendimiz yaparsak ve datetime modülünü de tabii kendi çabamızla araştırıp bulduktan sonra bu uygulamayı yaparsak bilmediğimiz herhangi bir konuda araştırma yapıp sonuca gitme aşamasında kendimize güvenimiz açısından kendimize güvenimiz gelir. Dolayısıyla bu şekilde bir yol izledim ve gelip buradan eğer yaparsak bu işlemi import ile böyle import ile datetime modelini ilk başta import etmemiz gerekiyor. Ve burada soracağımız soru aracınız hangi tarihte trafiğe çıktı diyelim. Hangi tarihte trafiğe çıktı diyelim. Ve buradaki format örneğin 2019/8/9. Bu şekilde bir tarih bilgisi bize versin. Şöyle tarih diyelim. Ve gelen tarih bilgisini gelip şöyle tekrar bir tarih değişkeni içerisine aktaracağım. Ancak gelen tarih bilgisini split ile şöyle split metodu aracılığıyla şunu da string olarak alalım artık. Ve tarih nokta split metodu aracılığıyla gelip ben slash'tan bunları ayıracağım. Dolayısıyla bize gelecek olan bilgileri şurada ilk başta yazalım. Şöyle tarih diyelim. Ve kullanıcı gelip bu şekilde bir bilgi girsin bize. Örneğin 2019 diyelim. Bölü 8 bölü 9 dediğimizde bakın gördüğünüz gibi 2019 8 ve 9 bilgileri karşımıza geldi. Yani ben gelip eğer tarih sıfırdan bir bilgi alsam ya da birinci indeksteki bir bilgiyi alsam ya da ikinci indeksteki bilgiyi alsam buradaki bana gelecek olan bilgiler tarih, ay ve yıl bilgileri olacak. 2019 8 9 dediğimizde bakın yıl, ay ve gün bilgilerini bu şekilde ayırmış olduk. Şimdi gelen tarih bilgilerini neden ayırıyoruz? Şunları ilk başta bir yorum satırı yapalım. Bizim amacımız tarih, verilen tarih bilgisiyle şimdiki tarih bilgisi arasındaki farkı alıp trafikte kaç gün geçirdiğini bulmak istiyoruz. Ve bu şekilde bir fark işlemini yapmak için örneğin şimdiki bilgiyi alalım. Bunu datetime üzerinden tekrar datetime yazıp now dediğimizde bugünün tarihini almış oluruz now bilgisiyle. Ve gelip bunu da yazdıralım. Şöyle şimdi diyelim ve gelip çalıştıralım. Şöyle bir bilgi girelim tekrardan ve çalıştırdığımızda bizde bakın şu anki tarih bilgisi de bu şekilde karşımıza geliyor. Şimdi bu günkü tarih bilgisinden dediğimiz gibi kullanıcıdan aldığımız tarih bilgisini çıkartıyor olmamız gerekiyor. Buradan çıkartmamız gerekiyor. Bunu çıkardığımız zaman bize bir bilgi gelecek ve bu bilgi üzerinden gün sayısını alacağız. Peki bu şekilde bir çıkarma işlemi yapabilmek için ise kullanıcıdan aldığımız tarih bilgisini bir datetime objesine çeviriyor olmamız gerekiyor. Aynen şimdi objesi gibi. Yani şurada bakarsanız eğer burada bir tane tarih objemiz var. Ve bu tarih objesi gibi bir obje yaratıyor olmamız gerekiyor. Normal string bir bilgiden. Peki string bilgiler zaten tarih içerisinde yıl, ay ve gün şeklinde var. Ve ben gelip bir tane şöyle trafiğe çıkış şeklinde bir tarih objesi hazırlayayım. Bunu datetime nokta datetime şeklinde hazırlayacağız ve datetime bizden bakın ilk başta bir yıl bilgisi bekliyor. Yıl bilgisi zaten bizim için birinci aldığımız split ettiğimiz tarihin ilk indeksindeki eleman ve şöyle 2, 3 diyelim, ay ve gün bilgilerini alalım. Bir numaralı indekste ay bilgisi, burada da şöyle gün bilgisi olacak ve bundan trafiğe çıkış isminde bir tane datetime objemiz olacak ve ben gelip fark diyeceğim. Ve fark derken şimdi eksi trafiğe çıkış dediğimizde ikisi arasındaki farkı alacağız. Yani şimdiki tarihten trafiğe çıkış tarihi arasında bir bilgi alacağız. Ancak bu bilgi bizim için şu anda gün bilgisine karşılık gelmiyor. Eğer bunu farkı yazdırırsak eğer bize anlamsız bir bilgi gelecektir buradan. Gelip eğer çalıştırırsak aracınız 2017'nin 8. ayın 9'unda trafiğe çıktı. Şunlar da tabii int bilgisine çevriliyor olması gerekiyor. Şöyle diyelim, bunları int ile çevreleyelim. Şöyle int diyelim. Şuraya da int diyelim. Ve tekrar çalıştıralım. Aracınız 2017 bölü 8 bölü 9'da trafiğe çıkıyor. Ve şimdiki tarihi bir datetime objesine çevirdikten sonra şimdiden çıkardığımızda bu şekilde bir bilgi gelecek bize. Biz bu seçtiğimiz bilgi arasından, yani fark değişkeni içerisinden gelip days bilgisini almamız gerekiyor. Bunu eğer alırsak ve gelip eğer tekrar uygulamayı çalıştırırsak bu durumda 2017 şöyle 17 bölü 8 bölü 9 dediğimizde bize bakın 746 bilgisi gelecek. Bizim amacımız zaten bu bilgiyi almakta. Dolayısıyla bunu yazdırmak yerine bunu days objesinin içerisine alalım. Peki şunları da silelim, artık ihtiyacımız yok. Peki bu durumda gelip uygulamamızı çalıştırırsak. Gelip çalıştıralım. Aracınız örneğin 2017'nin 8. ayın 9'unda trafiğe çıktı. Bu durumda 3. servis aralığına gelmiş oldu. Ya da tekrar çalıştıralım. Örneğin 2018 bölü 8 bölü 9 olmuş olsun. Bu durumda ikinci servis aralığı. Ya da bu yıl trafiğe çıkmış olsun. 2019 8 Şöyle 9 diyelim. Bu durumda da birinci servis aralığı karşımıza gelir. Bakın, şu anki tarihe göre şu anda bilgisayarımızın tarihi neyse o tarihi şimdi objesinin içerisine alıyoruz. Ve kullanıcıdan aldığımız bilgi ise şu anda bir string bilgi ve girmesi gereken formatı bu şekilde belirtiyoruz. Ve kullanıcı bunu girdikten sonra yıl, ay ve güne ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu string bilginin içerisinden split metoduyla buradan slash'tan bunları ayırıyoruz ve ayırdığımızda tarih objesi, tarih değişkeni içerisine şu şekilde tarih 0 yıl, tarih 1 ay ve tarih 2 gün şeklinde geliyor. Bunları tabi string olarak algılıyor. Dolayısıyla int'e çevirmemiz gerekiyor. Çünkü datetime bizden int bir yıl bilgisi ya da int bir ay bilgisi ya da int gün bilgisi istiyor. Ben bu bilgileri verdiğim zaman trafiğe çıkış isminde bir tarih objesi hazırlamış oluyorum. Ve şimdi objesinden ise yine aynı, bakın bunların trafiğe çıkış ve şimdi objeleri bir datetime objesi ve ikisi arasındaki farkı aldığımızda bize fark isminde bir obje geliyor. Obje içerisinden de dates'i aldığımızda, yani gün bilgisini aldığımızda ki fark içerisinde gün ve saat bilgileri vardı. Konsol üzerinde bunu gördük ve direkt dates bilgisi zaten geldi ve buna göre uygulamamız aynı şekilde çalışmaya devam etti. Peki daha önce de belirttiğimiz gibi şu anda biz henüz modül kavramını bilmiyoruz. Buradan import datetime dedik ve modülü de kullanmayı bilmiyoruz. Yani datetime'ı nasıl kullanıyoruz şu an bilmiyoruz. Bunları ilerleyen aşamalarda modül derslerinde, ileri seviye modül derslerinde bunları zaten görüyoruz. Ancak buradaki amacım, tekrar yeniliyorum. Sadece bilmediğiniz bir konuyu araştırıp bu konuyla alakalı olarak nasıl bilgi sahibi olup uygulamanızı çözmeniz açısından kendinize güveninizi kazandırmaktı. Tabii ki yapamamış olabilirsiniz. Bunda da hiç problem yok. Videonun geri kalan kısmını seyredip zaten çözümü beraberce yaptık. Tabii ki şu anda kursun bu aşamasında datetime ile alakalı bir sorumluluk kendinize hissetmeyin. Sadece benim için bir araştırma konusu olmasıydı.